Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yemin setinde sevgili olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız çiftinden yepyeni romantik görüntüler getirdik. Sevilen çiftimiz aşklarını dolu dizgin yaşarken fanları ile de yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyorlar. Eğer siz de Gökberk ve Özge'den yepyeni kareler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Güzeller güzeli oyuncumuz Özge Yağız Yemin dizisine geri dönebilir arkadaşlar. Bu haberler sosyal medyada dolaşıyor. Haberin ne kadar doğru olduğunu bilmiyoruz. Tabii ki kesin bilgileri kanalımızda bulacaksınız. Bunun için bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.